Hepinize merhaba. Geleceğin Meslekleri serimize hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere biyoloji öğretmeni ile ilgili bilgiler vereceğiz. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. İlk olarak biyoloji nedir? Biyoloji, yaşam ve canlı organizmaların incelenmesi hakkında çalışmalar gerçekleştiren doğal bir bilimdir. Biyoloji, fiziksel yapıları, kimyasal süreçleri, moleküler etkileşimleri, fizyolojik mekanizmaları, gelişimi ve evrimi dahil olmak üzere yaşam ve canlı organizmaları inceler. Peki ya biyoloji öğretmeni kime denir? Biyoloji öğretmenleri canlıların tüm yaşam evreleri ve biyoloji bilimi ile doğrudan ilgilenip öğrencilere bu alanda eğitimler verirler. Şimdi de biyoloji öğretmeni olmak için hangi bölüm seçilmeli? Bu soruyu cevaplayalım. Biyoloji öğretmeni olmak için liselerin sayısal alanında bulunmak gerekir. YKS sınavında sayısalda gerekli başarıyı sağladıktan sonra 4 yıllık biyoloji öğretmenliği ya da biyoloji bölümlerini tercih edip tamamlanması gerekir. Biyoloji fakültesinden mezun olan öğrencilerin öğretmenlik yapabilmesi için pedagojik formasyon almaları gerekmektedir. Peki ya biyoloji öğretmenliği okuyabilmek için en iyi 5 üniversite neresidir? Marmara Üniversitesi, 9 Eylül Üniversitesi, Hacettepe Üniversitesi, Necmettin Erbakan Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi saydığımız üniversiteler biyoloji öğretmenliği için saygın üniversitelerdendir. Peki ya herkes biyoloji öğretmeni olabilir mi? Evet, herkes biyoloji öğretmeni olabilir. Mesleki gerekliliklerin yanı sıra akademik başarılarını tamamlamış ve kariyerine başarı katmış herkes biyoloji öğretmeni olabilmektedir. Şimdi de biyoloji öğretmeninde olması gereken özelliklere bakalım. Etkili iletişim kabiliyeti, doğru analiz yapabilmek, özgüven, iç gözlem, analitik yeteneğe sahip olmak, kişisel gelişiminde süreklilik sağlamanın yanı sıra dikkatli, sabırlı, titiz, sorumluluk sahibi kişiler olması gerekmektedir. Bunlar iyi bir biyoloji öğretmeninde olması gereken özelliklerdendir. Şimdi de biyoloji öğretmeni ne iş yapar? Bu soruyu cevaplayalım. Biyoloji öğretmenleri öğrencilere biyoloji alanındaki temel konuları öğretip biyoloji ile ilgili ileri düzey konuları keşfetmelerine yardımcı olurlar. Öğrencilerin öğrenme düzeylerine uygun öğretim materyalleri hazırlarlar. Peki ya biyoloji öğretmenlerinin çalışma alanları nerelerdir? Biyoloji öğretmenleri Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı ilköğretim okulları, genel liseler, fen liseleri, Anadolu liseleri, meslek liseleri gibi çeşitli ortaöğretim kuruluşlarında ve özel öğretim merkezlerinde çalışabilmektedirler. Peki ya biyoloji öğretmenleri iş bulabilir mi? Biyoloji öğretmenleri kişisel ve kariyer yeterliliklerini tamamladıktan sonra iş bulabilmektedirler. Şimdi de gelelim işin en güzel kısmına. Biyoloji öğretmenleri kaç para kazanır? Biyoloji öğretmenleri 2024 verilerine göre en düşük maaşları 20.000 TL seviyelerindedir. En yüksek maaşları ise 35.000 TL seviyelerindedir. Biyoloji öğretmenlerin ortalama maaşları ise 25.000 TL civarındadır. Unutulmamalıdır ki maaşlar takvim yılına göre değişkenlik göstermektedir. Mesleğimizi öğrendik, maaşları inceledik. Peki ya senin hayalindeki meslek ne? Hayalindeki meslek buysa yorumlarda buluşalım. Kim bilir, belki bir biyoloji öğretmeni ile sohbet etme imkanı yakalarsın. Geleceğin Meslekleri serisinin devamını istiyorsanız abone olun ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.